Evet, geçen videoda basit bir mekanik sistemin transfer fonksiyonunu çıkarmıştık. Ne yapıyorduk transfer fonksiyonu çıkartırken bu tür mekanik sistemlerde? Yani işte yaylı, kütleli filan mekanik sistemlerde yapmanız gereken şey her bir kütlenin tek tek serbest cisim diyagramını incelemeniz gerekiyordu. Onu yapmak için de kütleler belirlenen yön boyunca ilerlerken üzerlerine etki eden kuvvetleri tek tek gösterip oradan bir denklem çıkartıyorduk ve bu denklemleri kullanarak da transfer fonksiyonunu hesaplayabiliyorduk. Şimdi bunu yapalım. İlk önce birinci kütle üzerinde bir yapalım bunu. Şöyle sadece kuvvetleri göstereceğim. Denklemleri daha sonra yazacağım. Şöyle büyükçe çiziyorum ki birden fazla dedim, bayağı bir vektör çizeceğiz buraya. Şimdi bu M1 olsun. Tamam mı? Şimdi bu M1'e etki eden kuvvetlere bakalım. Eğer bu kütle şöyle sağ yönde ilerliyorsa gençler, şöyle sağ yönde ilerlediğini düşünelim. X1T kadarlık bir ilerleme yapıyorsa bu. Hangi kuvvetler etki edecektir buna? İlk önce bu kuvvete yardımcı, yani şu yönde gitmesine yardımcı olan kuvveti yazalım. FT var. Buradan bir FT var değil mi? Peki bunu engel olan kuvvetler ne? Birincisi şu yay. Bu yay bunu buraya gitmesine engel olacaktır. Değil mi? Ters yönde bir tane bu yayda ne aslında? K1 çarpı X1 T. Başka ne var? Şu yay da aslında bu kütle bu tarafa doğru giderken sıkıştıracağı için engel olacaktır değil mi bu şey boyunca? Bu kütleye bu yönde gitmesine engel olacaktır bu yay. Biraz kendi kafanızda canlandırırsanız daha kolay anlayabilirsiniz bunu. O zaman K2 çarpı yine x1t, tabii x1t kadarlık bir engelleme söz konusu olacak buna. X1t. Yanlarına Laplace domainindeki karşılıklarını da yazacağım zaten. Başka ne engelliyor? Şu piston da engelleyecek benzer şekilde. Bu piston ne kadar engeller? Hatırlayacak olursanız piston hızla bağlantılıydı. Yani F V3 çarpı x1'in türevi x1'in türevi t. Başka ne var? Unutmayın. Şurada bir tane daha var. Bu da sürtünme. Bakın sürtünmenin katsayısını da şu şekilde verilmişler. Aynı pistondaki gibi düşüneceksiniz. Yani hızı çarpı bu sürtünme katsayısı. Yani normal lise fiziğindeki sürtünme gibi düşünmeyin. Şu F çarpı yani F alt indis V1 demek aslında bu kütlenin hızıyla ilişkili olduğunu söylüyor. Tamam mı? Aynı piston gibi düşünebilirsiniz yani bunu. Şuradakinin aynısını yapacağız. Buna engel olan sürtünme F V1 çarpı x1'in türevi x1'in türevi. Bir tane daha kaldı. O da çok unutulabilecek olan kütlenin eylemsizliği değil mi? Kütlenin eylemsizliğini de yazalım. O da M1 çarpı x1'in ikinci türevi t. Tamam. FT'ye eşit. Peki sizce bitti mi bu? Yani sadece FT'ye karşılık tek başına mı bu? FT tek başına bütün bu kuvvetlere karşı mı geliyor? Yani başka destek olan bir kuvvet yok mu diye düşünecek olursanız aslında var gençler. O da şu x2t'den kaynaklı, yani şu ikinci kütlenin şöyle sağa doğru gitmesinden kaynaklı bir destek alacak bu FT. Düşündüğünüz zaman x2t, yani şu kütle sağa doğru gittiğinde bu kütlenin gitme miktarı kadar bu piston aslında bunu çekecek. Bu kütleyi çekecek. Aynı zamanda bu gitme miktarı, şu ikinci kütlenin x2t kadar gitme miktarı benzer şekilde yine bu M1 kütlesini şu yaydan dolayı yine x2t'lik bir yardımcı olma durumu olacak. Tamam. Yani bunu kaçırmamanızda fayda var. O zaman ne yazmam lazım ben? X2t çarpı x2t'nin türevi, pardon, çünkü şu piston hıza bağlıydı değil mi? X2t'nin türevi çarpı FV3. Bir de ne var? Yine x2t, bir yay olduğu için direkt x2t diyorum. Yani ilerleme miktarı bu ikinci kütlenin çarpı K2. K2 dedik. Tamam. Şimdi bunu yazdık. Hemen Laplace domaindeki karşılıklarını yazalım buna. Şurası K1 X1S. Aşağısı K2 ops, X1S. X1S çarpı S, çünkü türev vardı. Zamanda türev frekansta S ile çarpmaktı. F V3 çarpı S çarpı X1 S F V1 Çarpı S çarpı x1S. Karşılıklarını yazıyorum yani şu kırmızı olanlar bunlar zaman domaininde turuncu olanlar, kırmızı olanlar da frekans domainindeki karşılıklarını yazıyorum. Sonuncusu ne? M çarpı M1 çarpı X pardon S kare ile çarpacağım önce. S kare çarpı x1 S dedik. Tamam, şunları yazalım. Buradan ne gelecek? X2 S çarpı S çarpı F V3 türevi var çünkü. Buradan direkt F S. Buradan ne gelecek? Buradan da x2 S. Tabi bu x'ler büyük olacak. Yani şu x küçük, bu x'ler büyük. Laplace'da x'leri büyük yapıyoruz. Ya da f'leri fark etmez. Çarpı k2 dedik. Tamam. Şimdi ikinci kuvveti yapalım. İkinci kuvveti nereye sıkıştıracağım? Evet. İkinci kuvvet. Şöyle yapsam göremeyeceksiniz. Birazcık ineyim. Azıcık insem. Tamam, şuraya yapmaya çalışayım. Şuraya sığdırmaya çalışacağım. İkinci şeyi. Bakın bu da sizin bu M1, bu da M2, tamam mı? En son denklemleri yazacağız aşağıda. Şimdi M1 de yine benzer şekilde bu yönde gidiyormuş. Yani şuradan x2'ye bakacak olursanız eğer x2t'ye. Bu yönde x2t'lik gitme miktarında hangi kuvvetler bu adama yardımcı oluyor? Hangileri ters yönde bir kuvvet uyguluyor? İlk önce bakalım. İlk önce ters yönde kuvvet uygulanan yere bakalım. Şu yönde bakın şu yay duvara bağlı. Bu adam buraya doğru gitmek isterse bu buna baskı uygulayacaktır, değil mi? O yüzden şöyle sol tarafa doğru bir K3 çarpı x2t'miz var. Başka nelerimiz var? Şu da benzer şekilde şurada bir sürtünme var. O sürtünme de yine bu yönde etkileyecek. O da neydi? F V2 x2'nin türevi T buradan var. Başka ne var? Şu yay var. K2 yayı. Bu K2 yayı da bu tarafa doğru giderken gitmemesi için çekecek bunu M1'e bağlı olan. Yani K2 çarpı x2 T, yani x2T ne kadar ilerlerse ilerleme miktarı kadar bu yay bunu engel olacak. Böyle bir kuvvet uygulayacak. Bir de ne var? Şurada bir tane de piston var. O da FV3 çarpı x2t'nin türevi, değil mi?
Tamam, bunu da yazdık. Şimdi yardımcı olan kuvvetlere bakalım. Bu arkadaşa yardımcı olan kuvvetlere direkt çizdim ama bir tane çizelim. Bakalım. Şimdi bu arkadaşa aslında yardımcı olan kuvvet x1'den kaynaklı değil mi? Çünkü bu x1 sağa doğru gittiği zaman bu arkadaş şu birinci kütle. Ha, bir de neyi unuttum tabii. Unutmayın dediğim şeyi ben unuttum değil mi? Bu adamın bir de eylemsizliği vardı. Eylemsizlik neydi? M çarpı x2t'nin ikinci türevi. Yani tık tık. Tamam. M2. Şurada M2 olacak. Tam bunları da yazdık. Şey diyordum. Şimdi bu arkadaşa aslında x2t'ye, yani şu ikinci kütleye şu yönde gitmesi için yardımcı olan kuvvet aslında şu birinci kütleden kaynaklı olan kuvvetler değil mi? Birinci kütle x1t kadar gittiğinde buradaki yayla pistonu bu tarafa doğru ittireceği için bu arkadaşın x2t'sine, yani bu arkadaşın sağa doğru gitmesine yardımcı olacak. Yardımcı olma miktarı ne kadar? x1t ile doğru orantılı değil mi? x1t ne kadar yüksek olursa x1t'nin türevi diyorum. İlk önce şu pistondan geleni yazalım. x1t'nin türevi çarpı fv3. Bir de ne var? Şuradaki yay var değil mi? O da x1t çarpı K2. K2 dedik arkadaşlar. Şimdi kuvvetleri yazdık. Yani bir de Laplace domain'deki karşılıklarını yazayım hemen size hızlıca. Buradan ne gelir? K3 mü? K3 x2 S gelecek buradan. Buradan FV2 çarpı S çarpı x2 S. Çünkü türev var. Türevde S ile çarpıyorduk. Buradan K2 X x2 S. Buradan ne gelecek? FV3 çarpı S çarpı x2 S. Şuradan da M2 çarpı S kare olacak bu sefer tabi. S kare x2 S. Tamam. Bunlar ne? x1 S çarpı S çarpı FV3. Bu ne? x1 S çarpı K2. Tamam. Şimdi bütün kuvvetleri yazdık. Yaklaşık bir 11-12 dakika sürdü bunları yazmak. Bir sonraki videoda, çünkü bu biraz uzadı, denklemi çıkartıp şu transfer fonksiyonunu bulacağız arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere.